Yedirme falan yok.
Öyle bir şey yok.
Aynen, o biraz eskide kaldı bizim.
Pastayı siz mi yaptırdınız yoksa salon mu verdi?
Hayır, yaptırdık.
Neden mavi?
Ee, süslüklerim, süslüklerim maviydi.
Bebek mevlüdü gibi.
Evet hani mesela nişan kıyafetinde uyumlu e, bir şey olsa daha iyi olmaz mıydı?
Hepsini mavi yaptım. O zaman öyle tercih ettim.
Pudra pembesi gibi
Daha böyle.
Yani gül kurusu tarzı bir şey
galiba.
Nasıl ya? O hani
Hı hı.
yani daha güzel olurdu.
boğmasın dedim elbisemde. Gül kurusu elbisemde kamerdi ya.
Ya da sen maviyi çok seviyorsun.
Ben maviyi severim.
Koltuğun, tülün, yatak odan, pastan.
Ama o çok
Bunlar
O yüzden mi?
başka bir mavi.
lacivert. Onlar bebek mavisi.
E, tamam lacivert mavi. Hani aynı renk tonları yani.
Mavi tonlar.
Seviyoruz diyelim.
O kadar detaya girmemiş. Karıştırma Gamze.
Aynen. Aynen.
Yok hani seviyorsun da herhalde kullanma.
Gamze o var ya pastayı görmemiştir bile.
Ya sevdiğini aldı ya.
Ben sana söyleyeyim. Altınları görünce pastayı görmemiştir.
Aa, doğru.
Hı. Bu şimdi çeyizin.
Hayır, bu nişan bohçam.
Bu nişan bohçası mı?
Evet.
Vay vay vay.
Çok sevinçliyim aslanım.
Akrabalarınıza da getirdiler mi?
Hayır. Sadece bu kayınvalidemin,
Senin bohçanın içinde.
Sen şimdi bunu sosyal medyanda yayınladın değil mi?
görümcemin.
Gururlu gururlu.
Evet, bunu bayağı story'e falan atmıştım.
Epey bir yok mu sizce, nasıl?
Bayağı da yoğun.
Bence normal.
Normal mi?
Bende de vardı.
Böyle mi olur nişan bohçası?
Keşke videolarım olsaydı. Bizde bu şekilde gider.
Hmm.
Ee, biz mesela yengelerime aynı şekil.
Aileye de mi alıyorlar? Yani işte kız kardeşlere vesairelere.
Bizde alınıyor ama herkes de farklı oluyor. Biraz maddi duruma da alakalı.
Tabii.
Biz mesela gelinin e, annesini babasını komple giydirdik.
Allah Allah.
Erkek kardeşlere gömlek, pantolon alınır.
Hı.
Bizde de mesela anneme, babama, abilerime birer gömlek alınmıştı. Annem, kaynanam, kayınpederime bizde giydirilmişti yani.
Hı hı. Sizde nasıl?
Bizim nişan bohçada sadece gelin alınır. O bildiğin sizin aileye giydirmişler.
Hmm, anladım.
Tabii.
Nişan
O
<laughs>
bohçası hayır.
hangi yöreydi aşkım?
Biz Karadenizliyiz.
Karadeniz'de böyle demek.
Ee, ama yani şimdi hani gelin bohçası geliyor, biz de onlara damat bohçası götürdüğümüz zaman ailesine de alıyoruz yani.
Evet. Bak onlar da yapıyormuş aynısını.
Ee, şöyle, hı hı.
Karşılığını.
Ben evlenirken işte görümceme, kayınvalideme, eltilerime, eşimin teyzesine
Hı hı.
Hı.
e, hepsine bohça yaptım.
Hı.
Bizde de böyle.
O el öpme değil mi?
Ayrıca hayır, bu çeyizim evden çıkarken.
Bohça dediğin yani lif, patik, tülbent.
Ayrıca
Yani giysi yok işin içinde değil mi?
e, ayrıyeten e, eşimin ailesine, e, görümcelerime ufak tefek hediyelerim de oldu.
Hı hı. Anladım.
Onların dışında onları da koydum.
Hı. E izleyelim biraz daha.
Tabii. Bu da söz çikolatamı dağıtırken aslanım.
Ha, görelim. Akrabalar değil mi?
Evet, bu odanın e, sadece çeyreği. Diğer odalar doluydu.
Hı. Ne diyorsun ya?
Evet, evet aslanım. Bu son bitişlere göre ben çikolataları dağıtmıştım.
Damat uçan halıda uçacak gibi oturdu.
Evet, evet, işte.
Herkes çikolatasını yedi.
Evet, evet.
Gelinin nişan çikolatasını.
Aynen öyle.
Kına gecen nasıl oldu peki?
Kına gecemi çok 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 severek. Yani hayatımda herhalde en fazla bu kadar eğlenebilirdim diye düşünüyorum.
Ay. Ne diyorsun?
Yani pufların üstüne çıkıp da dans mı etmedim? Yani bir sürü oyun oynadık yani çok iyiydi, çok güzeldi.
Ee,
Girişlerim desem Falan.
Ay hadi bakalım o zaman.
Evet.
Evet, şimdi ah e, eşin getiriyor seni.
Evet.
Eşinin kolunda geliyorsun.
Aynen. Bu salona girerken.
Tespihi elinde mi bakayım?
Ha.
<laughs> Çok ciddi.
Çok ciddisiniz.
Bir kır kolunu, bir kır şöyle bir kavra.
Burada.
Ne oynuyorsunuz burada?
Bu e, üç ayak diyoruz.
Üç ayak.
Evet. Delilo. Yarada.
Halay.
Ha, Delilo,
Evet.
Halay yani.
Delilo hayrane.
Aynen.
Ha?
Aynen öyle.
Bir de Reyhani vardı sizde değil mi?
Evet, bizde reyhan de var ama bizim e, düğünlerde e, pek yapmıyorlar onu. Evet.
Hmm, neden? Nerelerde yapıyorlar?
Yani daha çok hani bunu bir oyunmuş ekstradan, aynen.
Eğlence ortamında.
Aynen, aynen.
Genelde üç ayak mı oynuyorsunuz?
Üç ayak, e, bir de şey var. E, omuz halayı diye bir oyun daha var.
Hmm.
Evet.
O nasıl bir şey oluyor? Ellerle böyle tutuluyor mu?
Evet, şöyle elleri birbirimize bağdaş yaptırıyoruz böyle.
Tamam.
Bildiğin sadece omuzlardan gidiyoruz.
Sallayarak değil mi? Böyle böyle yapıyorsunuz.
Evet, sallayarak omuzları.
<laughs> Evet.
Hadi ya. Var mı o da burada?
O da var, o da var aslanım.
<laughs> Bu serçe parmakla.
Evet, bildiğin öyle oluyor. Evet, bu serçe, bu delilo, aynen.
Ranan ranan ranan.
<laughs> Aynen.
Delilo delilo hayrane.
Hayranane.
Le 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 le.
Ah le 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 ah le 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 le.
Ah le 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 le. Deliloy deliloy kestane.
Ay le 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 le.
<laughs> Bu kadar.
Ve şimdi dansçı kızlar mı çıktı? Şov yapıyorlar şimdi ha?
Evet, evet.
Kına şovu.
Bu benim girişim. Kına girişim.
Hmm. Kaç çeşit giyindin?
Ee, benim nişanım olduğu için e, nişanlık giymiştim.
Evet.
O yüzden burada sadece bindallı giydim.
İyi ki bindallı giymişsin sadece, biliyor musun? Ben mesela hem elbise hem bindallı giydim. Ama sonrasında çok üzüldüm. Keşke dedim sadece bindallıyla dursaydım.
Hmm.
Onun o e, nasıl diyeyim hevesini alamadan çıkartıyorsun.
Zaman kaybı da oluyor ya.
Evet, evet. Yani
Ne dedim Merve?
İyi ki öyle yapmışsın.
Zaman kaybı da oluyor aslında.
Giy çıkar, giy çıkar.
Aynen.
Yedi kere giysi değiştirenler var ya. İki kere nedir ki?
Arnavut bunlar.
Var var.
Tabii.
Biz geçen hafta ne gelinlerimiz vardı öyle kaç elbise değiştirmişler ama dediğim gibi işte gelenek görenek ona göre ya da işte
Hı hı. Evet.
kesinlikle öyle.
gelinin tercihi, hevesi neyse bence içinden geldiği gibi olsun her
Evet.
Aynen öyle aslanım.
şey. Hiç oturmamış.
Hiç.
Kına gecenizi takı şeyiniz var mı sizin?
Epey oynamış.
Hayır, hayır.
Öyle bir adetiniz yok.
Bizim sadece nikahta oldu.
Hmm.
Evet.
Bu da delil o.
Kınada takı yok. Takıyı peşine aldı dedim mi ben?
Aynen.
Ah, doğru doğru. Ama belki akrabalar takmak bizde oluyor mesela.
<laughs> Değil mi? Oluyor mu
Ya,
Hı hı.
sizlerde?
hepsi yakın olduğu için.
Nişanda, kınada.
Aynen.
Ya şöyle genelde mesela düğüne gelemeyecek olan gelinin annesine verebiliyor yani hani gelemiyorum elden vereyim diyor.
Aynen. Kesinlikle.
O şekilde oluyor.
Şu yeni rengi payet elbiseli hanım kim?
Onu soracaktım.
Siyah eşarplı.
<laughs> Kim o?
Bir de dudağını ısırıyor ya.
En başta.
Hem dudağını ısırıyor hem böyle hem de dans ediyor.
Yüzünü alamamış.
Aynen. O eşimin e, akrabası oluyor.
Öyle mi?
Evet, şu en baştaki eşimin teyzesi.
Teyze.
Evet.
Kemerler gerçek altın mı?
Hayır. Hayır.
Eşinizin teyzesi çok ciddi.
Aşırı derecede ciddi ve mendil sallaması çok güzel.
Ben halayı çok ciddi çekerim diyor.
<laughs> Aynen.
Güzel mendil sallıyorlar hepsi.
Aşırı derecede.
Çok ciddi halay çekiyorlar.
<laughs> Tesbih sallar gibi.
Bu omuzla oynanan oyun işte.
Evet. Evet aslanım.
Neydi adı?
Bu e, omuz halayı diyoruz.
Omuz halayı.
Evet, omuz halayı.
Evet, omuz halayı işte. Bak nasıl anladım hemen.
Ay, a, şeyi aynen.
Çözdüm işi.
Ama biz raks diyoruz. Raks.
Raks ediyorsunuz.
Raks. Evet.
İşte dans etmek demek, raks etmek.
Aynen. Raks. Bizde raks deniliyor.
Eskilerde. Burada şimdi kına yakma galiba.
Evet. Bu da kına yakma. Önce etrafımda bir dönüyorlar kızlar.
E, yengem mi
Hı hı.
Edimeler.
eltim mi ne demiştin? Çeyizini serdiğimizde görmüştüm ya, başıma örttüm. Burada göremedim onu.
Efendim?
O örtüyü mü gördün?
O şey, o düğün, e, onun düğünde he, o elle yapılan.
Örtü. Düğünde mi başına asıldı? Ha, kına gecesi işte böyle sandım.
Hayır hayır.
Kına gecesinde sandım.
Bu yok. Bu kına gecesinde farklı taktım.
Hmm.
O gelinliğin üstüne takıp çıkıyorlar
Onda farklı. O gelinliğin. Hı hı.
Anladım.
bazen.
Evet, evet aslanım.
Hı hı.
Gelin almanda taktın yani onu.
Aynen öyle.
Evet.
Kuşağıyla beraber.
Şimdi testi kırdın mı sen?
Kırdım.
Hı?
Testisiz olmaz.
Hadi ya.
Yani hem burada kırdım hem kırıldı.
Kırıldı mı testi?
Çok iyi attım.
Senden de bunu beklerdim zaten.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Heh.
Ee, ve eve girerken de testi kırıyoruz. Evet.
Oo, ne var testilerin içinde?
Bizimkiler bozuk para, şeker, öyle şeyler atıyorlar. Ama e, kırılan bir ortam kalabalık bir çocuk tarafı falan olacak ki herkes toplasınlar.
Onları toplasın.
Evet.
Hmm. Bereketi artması için değil mi?
Aynen.
Bizde de tabak kırılır.
Herhalde evet.
Allah Allah.
Evet evden çıkarken yok hocam.
Sirtaki değil mi kız o? Hani böyle yılların dansı var ya, sirtaki.
<laughs> Hayır hayır hayır.
O, o değil mi?
Yok böyle çay tabağı olur ya da normal yemek tabağı. Gelin evden çıkarken ters çevrilir. Önce ayağın böyle topukla bir vurulur.
Aa!
<laughs> Aynen öyle yapılıyor bilmiyorum.
Hangi yöreydi?
Yani biz Sivaslıyız ama yani bilmiyorum gerçekten.
Anlamı ne peki?
Çok güzel çıkmamış mı burada?
Evet. Makyajı falan güzel olmuş.
Kime benzemiş?
Teşekkür ederim.
Kirpikler.
Bir oyuncuya benzememiş mi burada gözler falan?
Kim mesela?
Bir düşünün bakayım kime benzemiş.
Söyleyeyim mi? Dalga geçmeyin ama.
Söyle.
Fahriye Evcen mi?
Evet.
Hayır ya, o kadar.
Ben de Fahriye Evcen'e benzettim. Çok da beğenirim onu.
Şu an şurada gerçekten andırıyor.
Bak Fahriye Evcen gibisin burada.
O çok güzel bir kadın.
Çok güzel.
Kirpiklerin de çok güzelmiş kız.
Burada bak burada o yüzün şekli çok benzemiş.
Evet bak şu an gerçekten
Evet çok
Değil mi?
benziyorsun. Evet.
benziyor. <laughs>
E düğüne geçelim istersen.
Geçelim.
Bakalım düğünde neler olmuş. Bu evden çıkışın aslında senin düğün değil e, şeydi, nikahtı değil mi?
Evet. Nikah oldu aslanım. Evet.
Evet, senin biraz önce çok beğendiğin çeyizde.
Evet.
Bak burada boşuna.
Gerçekten çok güzel duruyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görümcemin eline sağlık.
Kim koyan?
Abim.
Abi.
Evet.
Ayağına bastın mı nikah anında?
E, nikah esnasında bastım ama <laughs> evet.
Güzel.
Basmasam olmaz.
E iyi bak, bir eğlenceye gitmeniz de güzel olmuş.
Evet. Evet.
Hani illaki düğün yapmak zorunda değilsiniz.
Aynen.
Ama böyle bir eğlence de keyifli olmuş.
Şöyle aslanım, e, milleti eğlendireceğimizi dedik.
Hmm.
Kendimize eğlenelim.
Kendimiz o parayla eğlenelim. <laughs>
Kimine göre düğün çok önemli. Biz mesela düğün için ölürüz.
E, muhakkak.
Gerçekten o kemençe oraya gelecek.
Muhakkak.
O gelin oradan davul zurnayla alınacak.
Hmm.
Evet, o an gerçekten çok güzel de
Bizde öyledir yani.
Ha.
düğün gerçekten gidip balayında da yenilebilir o para. Böyle eğlence de
E yok ya, düğün bir kere
Sen ne yaptın?
yapılabilir.
oluyor, o
Ben
Nikah mı?
eğlence bir kere oluyor.
yok, ben düğünümü yaptım.
Yaptın mı?
Ama e, eşim istemeseydi yapmazdım.
Hı hı, yapmazsın.
O çok istedi.
Bu ne?
Bu eşim e, takılarımı takıyordu.
Maşallah sen hem gramla aldın, kiloyla gramla aldın altı yüz elli gram.
Evet. Aynen. Aynen.
Hem de üstüne bir de düğünde mi geldi?
Evet. Düğünde de
Aslanım resmen kilosu kadar altın olmamış mı?
<laughs> Olmuş olmuş.
<laughs>
Ne kadar takıldı?